Evet, Almanya'ya da geldik. Bu elektrik kablosunun uzun olması çok işe yaradı. Çünkü her yerde elektrik yok. Böyle uzun kablo gerekebiliyor. Bizimki 40 metreydi. Kalın olanlardan olduğu için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Aynı şekilde suyu da bu şekilde bununla doldurduk.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yaklaşık 2000 kilometrelik bir yol sonucunda gezimizin en uç noktasına ulaştık. Münih'e geldik.
Slovenya'dan sonra herhangi bir polis kontrolü gibi bir durum yok, bir pasaport kontrolü yok. Alışık olduğumuz o sınır düzeni yok.
Evet.
O yüzden çok rahat da geldik buraya.
Evet, sınırlarda çok fazla vakit kaybetmemiş olduk. Polisin önünden geçiyorsunuz ama her aracı durdurmuyor ya da sadece pasaporta bakıp direkt geç diyor.
Evet, aynen.
Hani evet, çok uzun sürmüyor o açıdan.
Bir dakika bile almıyor yani.
Gayet güzel ve rahat geçmiş olduk böylece.
Münih'teki durağımızda Allianz Arena stadının tam önündeki otoparkta kaldık. Normalde maç günlerinin dışında motor karavanların ve çekme karavan kaldığı bir alan var.
Evet.
Alana böyle bir değerlendirme yapmışlar yani. Çok da güzel olmuş bence.
Çok iyi, evet. 15 euro geceliği.
Evet.
Elektrik alabiliyorsunuz, suyu var, tuvalet boşaltma alanı var.
Su var.
Sadece hani bulaşık yıkama ve duş imkanı yok.
Ve Wi-Fi yok.
Evet, Wi-Fi de şöyle yani aslında var ama çok çekmiyor.
Çok çekmiyor, evet.
Evet. Münih'teki ilk günümüzü şehir merkezindeki görülmesi, gezilmesi gereken yerlere ayırdık. Bugün ikinci günümüzde de English Garden olarak geçen İngiliz bahçelerine geldik.
Yani şehrin merkezinde böyle bir alanın olması yani büyük bir avantaj.
Evet.
İnsanlar burada koşuyor, spor yapıyor, ders çalışıyor.
Evet, çok güzel yani.
Evet.
Mis gibi havası, doğası çok güzel.
Yani haritalardan baktığım kadarıyla yaklaşık 10 kilometrelik bir yeşillik alan var ve hepsi bize tahsis edilmiş.
Evet. <chuckles> O açıdan güzel.
Çok güzel.
Bisiklet kullanımı da çok yaygın. Hem şehir içinde hem de burada bayağı bir bisiklet kullanan var.
Evet. Bisiklet yolları çok geniş.
Evet.
Bayağı dolaşan bisiklet, yani yolları dolaşan bir bisiklet yolu da ayrıca var.
Evet, yani normal caddelerin bir kısmını kırmızıyla bisiklet yolu diye ayırmışlar ve bisiklet dışında herhangi bir araç duramıyor.
Park yeri olanağı da iyi şehirde.
Evet.
Hani kalabalık şehir ve büyük şehir olmasına rağmen yine çoğu yerde park yeri bulabiliyorsunuz.
Otomatlara para atıyorsunuz. Saatli 1 euro gibi karşılığında kalmak istediğiniz kadar para veriyorsunuz. Fişinizi alıyorsunuz. Camınıza koyuyorsunuz. Kalabiliyorsunuz o kadar.
Bitiyor. <laughs>
Güvenli yolculuk öncesi mutlaka lastiklerin basıncını kontrol ediyorum. Mesela 31,5 birazcık daha bunu şişireceğiz.
Biz kıyafetlerimizi bu şekilde giyinme dolabına koyduk. Koyarken de özellikle bu organizerlerden yararlandık. Parça parça koyunca hepsi hem daha rahat sığmış oluyor hem de daha kolay bir şekilde almış oluyoruz. Bu da bir öneri. Bundan sonraki duraklarımız artık biraz daha aşağı doğru, dönüşe doğru olacak. Buraya gelirken bazı durakları, bazı ülkeleri pas geçerek gelmiştik ki hani dönüş yolunda da yeni yerler görebilelim diyerekten. Bu nedenle bundan sonrasında da Avusturya'ya geçeceğiz. Sonrasında da Hırvatistan, yine Bulgaristan üzerinden de dönmeyi planlıyoruz.